Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Emily Ferlazzo'dan bahsedeceğim. iki bin yirmi bir yazında son zamanların en çok konuşulan davalarından biri başladı. Gabby Petito ve Brian Laundrie birçoğunuzun bildiği gibi genç bir çift ve Amerika'daki çeşitli ulusal parkları gezmek, YouTube kanallarına içerik yükleyebilmek için bir karavan almışlardı. Sosyal medya paylaşımları üzerinden her şey yolunda gibi görünüyorken Gabby iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Hem yetkililer hem de medya genç kadını aramaya koyuldu. Sonunda Gabby'nin cansız bedeni bulundu. Ama Gabby'nin haftalarca süren arayışı sırasında basının geneli bu hikayeye odaklandığı için maalesef arka planda manşete çıkmayan, insanların hiç bilmediği korkunç suçlar işlenmeye devam ediyordu. Gabby'nin davası o kadar medyatikti ki diğer yaşanan suçlar bu davanın gölgesinde kaldı. Bu olaylardan bir tanesinin başrolü ise Emily Ferlazzo'ydu. Emily Jean Schwartz yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzda New Hampshire'daki Plymouth kasabasında dünyaya geldi. Ailesinin söylediğine göre çok mutlu biriydi. Sürekli güler yüzlüydü, sürekli evde şarkılar söylerdi, bazen dans ederdi. Ayrıca açık havayla ilgili neredeyse tüm aktiviteleri de çok seviyordu. Liseden mezun olduktan sonra Emily başkalarına yardımcı olabilme isteği yüzünden hemşire olmaya karar verdi ve ilk olarak hemşire yardımcısı şeklinde işe başladı. Ama zaman geçtikçe daha farklı şeylere merak saldı ve ileride bir güzellik danışmanı olabilmeyi umuyordu. Normalde annesi ve üvey babasıyla yaşıyordu Emily ama yavaş yavaş kendi ayaklarının üzerinde durmaya başladıkça, para kazanmaya başladıkça boş zamanlarında seyahat etmeye karar verdi. Bu şekilde hem yeni yerler keşfedebilirdi hem de yeni maceralara atılabilirdi. Bu Emily'nin gerçekten çok sevdiği, böyle kendini verimli hissedebileceği bir şeydi. Çünkü dediğim gibi açık hava aktivitelerini vesaire çok seviyordu. Emily yirmi bir yaşındayken kendinden on dokuz yaş büyük Joseph Ferlazzo ile tanıştı. Joseph bir dövme sanatçısıydı. Gerçekten de başarılı bir işi vardı. İkili kısa süre içerisinde birbirinden etkilendi ve sevgili oldular. Ama Joseph ve Emily tanıştıklarında Joseph'in sabit kaldığı bir yer yoktu, bir ikametgahı yoktu. Bazen babasının evinde kalıyordu, bazen arkadaşlarında kalıyordu. Bu durumda ikili beraber yaşamaya karar verince birazcık sorun oluşturdu. En mantıklı şeyin ortak bir ev kiralamak olduğuna karar verdiler ve beraber eve çıktılar. Ağustos ayında ikili ev tuttu. Ekim ayında da beraber artık çok iyi yaşayabildiklerini fark ettiklerinde evlenme zamanının geldiğine karar verdiler ve evlendiler. Aslında tıpkı Gabby ve Brian gibi Joseph ve Emily de kendilerine bir karavan satın aldı. Çünkü Joseph de gezmekten çok keyif alıyordu. Bu şekilde birçok yeri gezebileceklerine karar verdiler. Hatta belki Sosyal medyada ünlü bile olabilirlerdi. Bunun çok mantıklı olduğunu düşündüler. Kendilerine bir karavan satın aldılar. Karavanın ismini de Rosie koydular. Sosyal medya hesaplarından da karavanı ve karavanı yenileme süreçlerini sürekli paylaşıyorlardı. Ama bu insanlar influencer değildi, büyük bir kitleye hitap etmiyorlardı. Sadece kendi yakınları aslında bunu görüyordu başlarda. Bir süre sonra ise yine sosyal medya hesaplarından Amerika'yı bu karavanla beraber gezmeye başlayacaklarını söylediler ve karavanlarının yeniledikleri halini paylaştılar. Onları takip eden tüm yakınları ikilinin gerçekten çok mutlu olduğunu düşünüyordu. Çünkü birbirlerine uygun insanlar bulmuşlardı belli ki. Herkes gezmekten hoşlanmayabilirdi. Birisi kurulu düzenim olsun isterken birisi gezmekten zevk alabilirdi. Sonuçta baktığınızda karavanı aldıkları için artık bir evde kalmayacaktı bu ikili. Bu yüzden insanlar birbirlerini buldukları için şanslı olduklarına inanıyordu. iki bin yirmi birin ortalarına doğru ikili artık karavanla gezmeye başlayabilecekleri noktaya geldiklerinde, karavanı tamamen yenilediklerinde kiraladıkları evin kontratını bitirdiler. Ama direkt geziye çıkmayacaklardı. Bu süreçte de Emily'nin ailesinin bahçesinde karavanla kalmaya karar verdiler. Çünkü oldukça büyük bir mülktü ve karavan oraya gayet sığabilirdi ve işte hani ekstra bir şeylerle uğraşmaları gerekmezdi. Hemen yakında Emily'nin ailesinin evi olduğu için de rahatça bazı ihtiyaçlarını giderebilirlerdi ya da bir yardıma ihtiyaçları olduğunda yardım alabilirlerdi. O yüzden bir süre burada kalmaya karar verdiler. Ekim ayına geldiğimizde ise çiftin artık evlilik yıl dönümüydü. Birinci yılları gelmişti ve bunu kutlamak için bir gezi planladılar. Karavanlarıyla birlikte Vermont'a gideceklerdi. Ekim on beşte köpekleri Remington'la beraber New Hampshire'dan ayrıldılar ve Bolton adlı bir kasabaya vardılar. Karavanlarını da bir Airbnb'nin yakınına park ettiler. Normalde oldukça eğlenceli, mutlu, hatta yıl dönümü olduğu için romantik bir tatilleri olması gerekiyordu. Ama on sekiz Ekim'de Joseph, Emily'nin ailesinin evine tek başına, üstelik karavan da olmadan dönünce işler değişti. Joseph'in anlattığına göre yolculukları sırasında ikili arasında bir tartışma başlamıştı ve tartışmanın şiddeti de gittikçe artıyordu. Sonunda Emily Joseph'e kenara çek ben ineceğim demişti ve Joseph de Emily'nin istediğini yaptı. Böyle bir yolun ortasındaydılar aslında ama bulundukları yerde böyle dükkanlar da vardı. Durduklarında Joseph de Emily ile beraber karavandan indi. Emily'yi karavanın yanında yalnız bırakıp bir sandviç almaya gitti. Kendisi dönene kadar da Emily'nin sinirinin geçeceğini umuyordu. Yani birazcık daha sakinleşir ve konuşur çözeriz diye düşünmüştü. Ama sandviçleri alıp geriye döndüğünde ne Emily'den ne de karavandan hiçbir iz yoktu. Emily karavana atlayıp oradan uzaklaşmıştı. Joseph bunları anlattıktan sonra Emily'nin annesi defalarca kez kızını aradı ama hiçbir şekilde cevap alamıyordu. Üstelik çok iyi bir sosyal medya kullanıcısı olmasına rağmen hiçbir paylaşımda da bulunmadı. Bunun sonrasında aynı günün ilerleyen saatlerinde geceye doğru artık Emily'nin annesi Adrian daha fazla dayanamadı Ve karakola gidip kızının kayıp olduğunu bildirdi. Üstelik aslında Emily'nin annesi ve üvey babası da Joseph'in anlattıklarına pek inanmamıştı. Ailenin söylediğine göre Joseph ve Emily'nin sevgililik süreci evet güzeldi. Hatta beraber yaşadıkları süreç de iyiydi. Ama evlendikten sonraki süreçte sürekli Emily'yi böyle vücudunda çiziklerle ve morluklarla görmeye başlamışlardı. Özellikle annesi bu konuda sürekli Emily'yi sıkıştırıyordu. Bak Joseph mi sana bir şey yapıyor, sana el kaldırıyorsa söyle, ben seni korurum, bizim yanımıza her zaman dönebilirsin diyordu. Ama Emily bunların hiçbir şekilde Joseph'le alakası yok diyordu sadece. Joseph'i belli ki bir şekilde koruyordu. Çünkü bu kadar yani sürekli sürekli kendini bir yerlere çarpması vesaire mümkün değildi. Ki sakar bir kız da değildi. Eğer öyle olsaydı öncesinde de bu tarz şeyler yaşardı. En sonunda Emily'nin ailesi aslında onları kendi mülküne davet etti. Yani ilk teklif Emily'nin ailesinden gitmişti. Çünkü eğer şüphelendikleri şey doğruysa bir şekilde bir kavga gürültü duyarız. Ya da belki de kızımıza el kaldırıyorsa bizim yanımızda cesaret edemez. E morluklar bitince biz de yine teorimiz doğru mu anlamış oluruz diye düşündüler. En önemlisi de Emily güvende olur diye düşündüler. Aileyi şüphelendiren bir diğer konuysa Joseph'in Emily'nin işte tek başına oradan ayrıldığını, karavanla gittiğini söylemesiydi. Çünkü Emily bunu yapacak karakterde birisi değildi. Joseph'i bilmediği bir yerde tek başına bırakmazdı. Kendisi de tek başına bilmediği bir yerde dolaşacak birisi değildi. Evet macera seviyordu ama gittiği tüm gezilere ya arkadaşlarıyla ya da ailesiyle gidiyordu. Tek başına bu tarz gezi olaylarından korkan birisiydi aslında. Emily'nin annesi bu kayıp ihbarını verdikten sonra polis ekipleri hemen arama çalışmalarına başladı. Emily ile alakalı kayıp posterleri basıldı ve her yere asıldı. Aynı zamanda Vermont'ta bir arama ekibi gönderildi ama küçük bir ekipti. O dönem Gabby Petito'nun aramaları devam ettiği için hem medya hem de insanlar sadece o konuyla ilgileniyordu ve nedense kimse haberlere Emily'nin kaybını taşımıyordu. Bu yüzden de çok küçük bir polis ekibi sadece bu davada arama yaptı. on dokuz Ekim gecesi polis memurları Emily'nin ailesine artık Joseph'i de aradıklarını bildirdi. Çünkü yaklaşık yirmi dört saattir Joseph'e ulaşmaya çalışıyorlardı ama hiçbir şekilde cevap alamıyorlardı. Ayrıca on dokuz Ekim günü polislere Joseph'le ilgili bir ihbar da gelmişti. Joseph'in Spencer isimli bir arkadaşı polis memurlarını aradı ve bugün Joseph'i gördüm, Joseph'le karşılaştık. Birazcık hali tavrı garipti. Ona ne olduğunu sordum ve o da bana Emily'nin hayatına son verdiğini ve karavanla beraber onu bir alanda terk ettiğini söyledi. Hatta yerini de bana söyledi diye ihbarda bulundu. Polis memurları her ne kadar Joseph'e ulaşamamış olsalar da bu ihbarcı Spencer'ın vermiş olduğu adres, vermiş olduğu civarlarda aramayı yoğunlaştırdılar ve sonunda Saint Albans kasabasında karavanı buldular. Ama arama emirleri olmadığı için karavanın içine de giremiyorlardı. Sonraki saatlerde bir polis memuru Joseph'i bu yine aynı kasabadaki süpermarkette buldu ve polis karakoluna gitmeleri gerektiğini söyledi. Joseph de kabul etti. Karakola gittiğinde bu sefer ifade değiştirdi. Söylediğine göre on altı Ekim günü Eşiyle bir tartışma yaşamışlardı ve aslında Emily kaybolmamıştı. Sadece aralarındaki ilişki bitmişti. Yani o anda tamam artık boşanacağız ve her şey bitti diye söylemişlerdi. E Joseph bunu anlatınca dolayısıyla hem polislere hem de aileye bu zamana kadar yalan söylediği ortaya çıktı. Yani neden Emily kayboldu vesaire gibi bir algı oluşturmuştu ki. Sonuçta Emily sadece ilişkilerini bitirmişti ve karavanla beraber oradan ayrılmıştı baktığımızda. Joseph'in bulunmasıyla beraber ve bu yalanın ortaya çıkmasıyla beraber polisler de sonunda karavan için bir arama izni çıkarmayı başardı. Ama karavana girdiklerinde gerçekten korkunç bir koku ve manzarayla karşılaştılar. Karavanın banyo kısmına gittiklerinde yerde sekiz tane çöp poşeti buldular ve ilk poşeti açtıklarında yüzlerine çok korkunç bir koku çarptı. Emily'ye ait parçaların bazıları bu poşetteydi. Kalan parçalarsa diğer yedi poşetteydi. Beden parçalarının bulunmasıyla beraber Joseph tekrar sorguya alındı. Bu sefer sorguda anlattıkları farklıydı. Aslında itirafta bulundu. Söylediğine göre on beşini on altısına bağlayan gece, yani daha aslında yolculuklarının ilk gününde karavanda bir tartışma yaşamışlardı. Bu tartışmanın ardından da yatıp uyudular aslında. Yani aynı yatakta yine yatıyorlardı. Benim bundan çıkardığım durum o kadar da kötü değil aslında. Ama gece Joseph Emily'nin uyuduğu sırada yastığı alıp Emily'nin yüzüne dayamış ve ardından da tabancasını çıkarıp kafasına iki el ateş etmişti. Her ne kadar bunu soğukkanlılıkla yapmış olsa da daha sonrasında çok korkmuştu ve Emily'yi bir şekilde saklaması gerektiğini düşünmüştü. Bu yüzden de Emily'nin kafasından aşağıya olacak şekilde bir çöp poşeti geçirmişti. Ertesi sabah olduğunda sanki hiçbir şey olmamış gibi bölgeye yakın bir yerde olan, işte on kilometre kadar uzaklıkta olan kız kardeşinin evine kahvaltıya gitmişti. Kahvaltılarını yaptılar, sohbet ettiler, birazcık gülüştüler ve ardından Joseph tekrar karavana döndü ve bu sefer Emily'nin bedenini ortadan tamamen kaldırması gerekiyordu. Yanına almış olduğu bir testereyle beraber Emily'yi ayırdı ve bu farklı farklı çöp poşetlerine koydu. Ardından Emily'nin bedeninin burada çürümesinin iyi olacağı fikrine kapıldı ve işte karavanı bu Emily'nin bedeninin bulunduğu yere çekti. Sonra da Emily'nin aile evine dönüp işte Emily'nin kaçtığına dair, karavanla beraber kaçtığına dair yalanlar uydurdu. Bu şekilde kendince zaman kazanıyordu. Yani çürümüş olarak bulunsa ne değişecekti Joseph için bilmiyorum. Çünkü her ne olursa olsun sonuçta o karavanın Emily'nin kiraladığı karavan, Emily'nin aldığı karavan olduğu belliydi ve beden bulununca kimden şüpheleneceklerdi sanki bilmiyorum. Ama planı buydu. Bu itiraflardan sonra Joseph tabii ki Emily'nin hayatına son vermekten tutuklandı. Bunca itiraftan sonra mahkeme süreci başladığında garip bir şekilde mahkemede suçsuz olduğunu iddia etmeye başladı. Bu ilk tutuklama sürecinde kefaletle serbest bırakılma vesaire durumu oluyor ya, işte Joseph de buna başvurmak istedi. Kefalette serbest kalmak istiyordu ve suçsuz olduğunu iddia ediyordu. Ama hakim bunu kabul etmedi. Joseph'in davası Aralık iki bin yirmi dörtte başladı. Savunma tarafının söylediğine göre Joseph tüm bunları meşru müdafaa için yapmıştı. Ama çok fazla uykusuzluk çektiği için hem olay öncesinde hem olay sonrasında Uykuları kaçtığı için de tam olarak neler olduğunu hatırlayamıyordu. Bu yüzden de kendisini doğru ifade edemiyordu. Joseph'in avukatının söylediğine göre Joseph ilişkide sürekli ötekileştirilen, işte fiziksel, psikolojik şiddete maruz kalan taraftı ve o gün de yine Emily ile tartıştıklarında Emily aynı şekilde davranmıştı. Yine Joseph'e çok hakaret etmişti, hatta tehdit etmişti. Bu tehdit sırasında yastığının altından bir tabanca çıkarıp bu gece senin hayatına son vereceğim, İstiyorsan al bununla kendini savun demişti ve Joseph de çaresiz kaldığı için, gerçekten hayatına son vereceğini düşündüğü için bir anlık panikle bunu yapmıştı. Mahkeme sürecinde tabii ki neden sorgu sırasında meşru müdafaa olduğunu söylemediği soruldu. Buna karşılık da söylenen şey şuydu: Joseph polis tarafından sorgulandığını bile hatırlamıyordu. O kadar berbat bir haldeydi. Yaptığı şeyden, işte üzüntüsünden o kadar uykusuz kalmıştı. Sorguda da tamamen saçmalamıştı. Savcılığın iddiasına göre ise tüm kötü muamelelere maruz kalan taraf, tüm şiddete maruz kalan taraf tabii ki Emily'ydi. Ve Joseph sırf böyle bir şeylerden paçayı sıyırabilmek için kadına tüm bunları yaptığı yetmezmiş gibi bir de iftira atıyordu. Ayrıca savcılığın değindiği bir diğer nokta ise şuydu. Joseph kavga sırasında herhangi bir şekilde bunu yapmamıştı. İlk ifadesini baz aldılar ve ilk ifadesine göre kavga etmişlerdi, daha sonra yatmışlardı ve yatıp işte Emily uyuduktan sonra Joseph tabancayı çıkarıp Emily'nin kafasına sıkmıştı. Üstelik bunu yaparken ses çıkmasın diye yastık da kullanmıştı. Yani baktığınız zaman bu gayet planlanmış sayılabilecek bir şey şeklinde bir açıklama yaptı savcılık tarafı. Yani birden gelişmediği için nefsi müdafaa sayılamazdı. Ayrıca mahkemeye gelen adli tıp uzmanının söylediğine göre Emily'nin bedeninde sadece iki tane tabanca yarası da yoktu. Emily'nin vücudunda hayatını kaybettikten sonra oluşmuş on sekiz adet kesici alet yarası da vardı. Yani bu nasıl nefsi müdafaa olabilir zaten? Ayrıca Joseph ifadelerinde o gece içki de içmiştik, bu yüzden de kafam bulanık gibi şeyler söyledi mahkeme sürecindeyken. Ama adli tıp uzmanının raporuna göre herhangi bir şekilde Emily'nin bedeninde içki yoktu. Mahkemede sunulan bir diğer kanıt ise şuydu. Joseph her şeyi o kadar planlamıştı ki Emily hayatını kaybettikten sonra sanki gerçekten tartışmışlar da onu arıyormuş gibi ona defalarca kez mesaj atmıştı. Hatta aramaya çalışmıştı. Bu şekilde işin içinden kendini sıyırabileceğini düşünüyordu. on üç Aralık'ta Joseph birinci derece kişinin hayatına son vermekten suçlu bulundu. Ceza duruşması henüz görülmedi ama beklenen şey kendisine ya otuz beş yıllık bir ceza verilmesi ya da ömür boyu hapis cezası verilmesi şartlı tahliyesiz. Bunda da hakim henüz karar verilmemiş olmasına rağmen şöyle bir açıklamada bulunuyor. Diyor ki Joseph'in cezasının sınırı aslında otuz beş yıl, yani otuz beş yıllık bir ceza verilebilir. Ama utanmaz bir şekilde Emily'ye iftira atmaya çalıştığını da göz önünde bulundurarak cezayı onayacağım.
Yani yüksek ihtimalle kendisine şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis cezası verilecek. Umarım ki öyle olur. Emily'nin ailesi Joseph'in suçlu bulunmasından kaynaklı tabii ki memnun ve hakimin açıklamasından da memnun. Çünkü iyi bir ceza alacağını düşünüyorlar. Kızlarının birazcık olsun huzur bulduğuna inanıyorlar. Şimdi normalde davayla ilgili, bu davayla ilgili kısım bu kadar ama çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Joseph'in annesi ve babası Joseph küçükken ayrılmışlar. Joseph'in annesi daha sonra başka bir adamla evlenmiş. Yani üvey babası var kendisinin. Ama iki bin dokuz yılındayken bir gün üvey babası markete alışveriş yapmaya gitmiş ve eve geri döndüğünde annesini, Joseph'in annesini kesici alet yaraları içerisinde hayatını kaybetmiş bir şekilde bulmuş. O dönemde hiç kimse suçlanmamış, tutuklanmamış. Şu anda da hala dava çözülmemiş. Böyle de garip bir detay var hayatında. Bunu da anlatmak istedim sizlere. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Gerçekten Emily'ye çok çok üzüldüm. Yani keşke ailesinden yardım isteyebilseydi ama belki de çok korkuyordu. Ya da belki de sevildiğini düşünüyordu. Bir şekilde Joseph'in sevgi dilinin bu olduğunu düşünüyordu. Ki asla değil, bu bir sevgi dili olamaz. Vücudundaki morluklardan vesaire bahsediyorum. En ufak bir kırmızı bayrak dediğimiz şeyi gördüğümüzde aslında uzaklaşmamız gerekiyor bu insanlardan. Bir kez el kaldırdı, çok sinirliydi, aslında bunu yapmak istemedi gibi şeyleri bahane olarak kabul etmememiz gerekiyor. Bazen sevgi, bazen başka sebepler bunları düşünmemize sebep olabiliyor, evet, ama o el kaldıran adamın ya da kadının hiç fark etmez, yarın öbür gün size başka bir şey yapmayacağından emin olamazsınız. Bu tarz davalarda anlattığım herkes hala sevildiğini düşünüyorlardı muhtemelen. Evet bana vuruyor ama beni seviyor. Evet bana vuruyor ama daha fazlasını yapmaz diye düşünüyorlardı. Ama günün sonunda hayatlarını kaybettiler. Bu tarz durumlara o yüzden çok çok fazla dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Evet, benim düşüncelerim dahil bahsedeceğim her şey bu kadardı. Aşağıya açıklamalar kısmına kanalın Spotify linkini, katıl linkini, aynı zamanda Mustafa'nın yeni videolarını paylaştığı kanalın linkini bırakıyorum. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.